Arkadaşlar merhaba. 28 Eylül Avantaj Yayınları TYT Biyoloji sorularının çözümüyle devam edelim. Ben biyoloji öğretmeni Selin Hoca. 15. sorumuzu inceleyelim. Bir hücredeki dehidrasyon tepkimesinde açığa çıkan su miktarı aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Bu tepkimede aşağıdaki moleküllerden hangisi kesin harcanmıştır diyor. Öncelikle dehidrasyon tepkimesi neydi bunu hatırlayalım. Ne yapıyordu? Küçük moleküller, örneğin amino asitler olabilir. N tane amino asit yan yana geliyordu. Peptit bağları kuruluyordu. Bir adet proteinimiz oluşuyordu ve ne yapıyorduk? N-1 adet de su açığa çıkartıyorduk. Bağ oluşumu sırasında dedik ki burada küçük moleküllerimiz el ele tutuşuyordu. Her bir el ele tutuşmadan elleri kaymasın diye bir molekül suyu dehediyorlardı. Su açığa çıkaran tepkimelere dehidrasyon tepkimesi diyorduk. Su miktarım giderek arttığına göre bakın zamanla ne olmuş? Burada bir dehidrasyon tepkimesi gerçekleşmiş. Dehidrasyon yapım tepkimelerinde karşımıza çıkıyor. Küçükten büyük yaparken bu olayı kullanıyoruz. Peki bakalım hangisi kesin harcanmıştır? Enzimimiz kullanılır ancak harcanan bir molekül değildir. Miktarı sabittir. Amino asitimiz harcanmış olabilir ama kesin harcanmıştır diyemem. Belki de glikoz kullanıp buradan bir glikojen sentezi yapılmış olabilir. Sonuçta glikojen de büyük bir molekül. Glikozların bir araya gelmesiyle oluşacak. Yağ asidi de trigliserit sentezinde kullanılmış olabilir. Yani bir nötral yağ yapılmış olabilir. Dolayısıyla bunu da kullanmış olabilirim ama kesin konuşamıyorum. Yapım tepkimelerinde küçükten büyük yaparken mutlaka enerji harcıyoruz demiştik. Dolayısıyla ATP tüketimi kesindir diyoruz. 15. sorumuzun cevabı Bursa. 16. sorumuza bakalım. Başlangıçtaki yoğunluğu aynı olan özdeş X, Y, Z hücresinin konulduğu ortamlar aşağıda verilmiştir. X hücresi hipotonik, Y hücresi izotonik, Z hücresi ise hipertonik ortama konularak bir süre bekletilmiştir. Bu deneyin sonucunda hücrelerin ozmotik basıncının çok olandan az olana doğru sıralanışı aşağıdaki seçeneklerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi bizim bu hücrelerimiz özdeş yoğunluğa sahip. X, Y ve Z. Nasıl ortama bırakılıyor dedik? X hücresi hipotonik. Hipotonik demek çözünmüş madde miktarı hücreye göre daha az demek. Örneğin saf su olabilir. Değil mi? %100 su dediğimiz. Buraya bıraktığımız zaman bizim X hücremizin içerisindeki çözünmüş madde ortama göre daha fazla olacak ve sürekli bizim X hücremizin içerisine su girişi yaşanacak. Su girişiyle birlikte hücrenin turgor basıncı artarken ozmotik basıncı başlangıca göre azalacaktır diyoruz.
Y hücresi izotonik bir ortama bırakılmış. İzotonik ortam demek eş yoğunluktaki bir ortam demektir. Y hücresini buraya bıraktığımız zaman dışarıya çıkan su kadar içeriye su girişi olduğu için ozmotik basıncımız değişmez diyoruz. Yani başlangıçla aynı bir ozmotik basınç değerine sahiptir. Z hücremiz nasıl? Hipertonik bir ortama bırakılmış. Hipertonik ortam ne demek? Çözünmüş madde miktarı hücreye göre daha yüksek, daha çok demek. O zaman burası atıyorum hücremiz %30 glikoz içeriyorsa ortamımız %50 glikoz içeriyor gibi düşünebiliriz. Yani daha şeker oranı yüksek bir su gibi düşünelim. Ne olacak? Hipertonik ortamdaki çözülmüş maddeler hücrenin içinden su çekecek. Dolayısıyla hücrem su kaybetti. Su kaybedince turgor basıncımız azalır. Suyun gitmesiyle çözülmüş madde derişimimiz daha yüksek. Yani ozmotik basıncımız daha yüksek kalır. Başlangıçta eşit olduğu için şu anda en yüksek ozmotik basınç kimde? Z'de. Daha sonra baktık burada değişmedi Y dediğimiz ortamımız, hücremiz, çünkü izotonik ortama bırakılmıştı. En az ozmotik basınç da X hücresinde ölçüldü çünkü su girişi oldu. Su girişiyle ozmotik basıncımız azaldı. O zaman en fazla Z, Y, X şeklinde sıralamamız Ceyhan seçeneğinde karşımıza çıktı. Suda yaşayan memeliler özelliklerinden hangilerine sahiptir? Mesela aklımıza hemen balina geliyor. Balina memeli bir hayvandır ve suda yaşadı. Memelilerde akciğer solunumu yapma ortaktır. Yavrularını sütle besleme ortaktır. 4 odacıklı kalbe sahip olma ortaktır diyoruz. Dolayısıyla bu üç öncülümüzü de suda yaşayan memelilerde olmak zorundadır diyoruz. Çünkü memelilerin ortak özellikleri suda da yaşasa, karada da yaşasa aynıdır arkadaşlar. 18. sorumuza bakalım. İnsanlara ait olan zigot, sperm, yumurta hücrelerinden hangilerinde homolog kromozom çiftleri bir arada bulunur? Yani demek istiyor ki hangileri diploid hücre yapısına sahiptir? Kromozomların takımlar halinde bulunduğu. Zigot neydi? Sperm ve yumurta hücresinin kaynaşmasıyla meydana gelen bir hücreydi. 2N kromozomlu yani diploid yapıya sahip. Sperm dediğimiz hücre mayoz bölünmeyle oluşuyordu. N kromozomluydu. Mayoz bölünmeyle oluştuğu için kromozom sayısı yarıya düşüyordu. Homolog kromozomlar ayrılıyordu. Dolayısıyla burada homolog çiftler bir arada değil. Yumurta hücresi yine aynı şekilde mayoz bölünmeyle oluşuyor. Mayozla hücredeki kromozom sayısı yarıya düşüyor. Yani homolog kromozomlar ayrılıyor. Burada da yalnızlar. O zaman çiftler nerede bir arada? Sadece zigotta homolog kromozom çiftleri bir arada bulunur diyoruz. Cevabımız Adana oluyor.
19. sorumuz bir kalıtım sorusu. Otozomal baskın bir karakteri fenotipinde gösteren bireyler yukarıdaki soy ağacında koyu renkle gösterilmiştir. Numaralandırılan bireylerden hangisinin bu karakter bakımından genotipi kesin belli değildir? Hangisini bulamıyoruz? Otozomal dediği zaman ne yapıyoruz gençler? Harf veriyoruz. Büyük A ya da küçük a. Baskın dediği için burada taralı olarak verilenlerde büyük A'ları hemen yerleştirelim. Yani baskın bir tane alel olması yeterli. Şimdi hepsinde mutlaka bir tane büyük A karşımıza çıktı. Çünkü otozomal baskın kalıtılıyor dedik. Bakalım 5. bireyimde A vardı. Ne olmuş? Babası bu geni taşımıyor. Babası homozigot çekiniktir. Dördüncü bireyden yani annesinden bir tane büyük A geldi. Babadan mutlaka küçük A geldi. 5 numarayı kesin tespit ettik. 4 numara için bakalım. Annesinde de babasında da bakın bu karakter var. Büyük A'lar var. Burada önce kardeşe bakacağız. Kardeşinde bu özellik çıkmadığına göre kardeşi homozigot çekiniktir. Biri anneden diğeri babadan geleceğine göre anne ve baba heterozigot bir yapıya sahiptir. Bakın 1 numarayı da tespit ettik ama 4 numaraya hala net bir şey söyleyemiyorum. Çünkü ne oldu? Burada bir tane büyük A var ama nasıl olabilir? Büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da olabilir. Net konuşamadık. 3 numaralı bireyimize bakalım. Burada 3 numaralı birey anneden ya da babadan bir tane büyük alel geni almış karakteri. Buradan oğluna ne olmuş? Bakın homozigot çekinik olmak zorunda. Demek ki buradan anneden erkek bireye bir tane çekinik karakter aktarılmış. Babadan da gelmek zorunda ki bu bireyin benim resesif bir fenotipte olabilsin. Demek ki babası da heterozigotmuş. Buradaki bireyimiz bakın yine tespit edemiyoruz. Büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da olabilir. Ama buna bir numara vermemiş. 2 numarayı tespit ettik. 3 numarayı tespit ettik. Heterozigot olmak zorundaki bunların erkek çocukları bunu fenotipinde göstermesin. Ama 4 numaraya geldiğim zaman büyük A büyük A yani baskın homozigot mu yoksa heterozigot baskın mı karar veremediğimiz için 4 numaralı bireyin genotipini kesin belirleyemiyoruz. Son sorumuza bakalım. Bir besin piramidinin ikinci trofik düzeyinde yer alan bir canlı için fotosentez yapabilir, herbivor beslenebilir, selülozu sindiren bakterilere sahip olabilir ifadelerinden hangileri doğrudur? Hemen bir besin piramidi çizerek bu trofik düzeyleri bir hatırlayalım gençler.
Şimdi şurası birinci trofik düzeydi ve burada daima üretici canlılar yer almak zorunda. Birinci trofik düzeyde daima üreticiler bulunur. Hemen şurada kim olacak? İkinci trofik düzey. İkinci trofik düzeyde ise üretici canlılarla beslenen otçul canlılarımız karşımıza çıktı. Üçüncü trofik düzeye bakacak olursak burada otla beslenen, hayvanı yiyen etçil bir canlımız çıkacak. Tabi bu hepçil de olabilir. Hem otla hem etle beslenen bir canlı da olabilir ama bu piramide baktığımız zaman buradakini tüketeceği için bir hayvanı yemiş oldu ve etle beslendi. Dördüncü trofik düzeyimiz olduğunu varsayarsak bu da hepsiyle beslenen bir canlı olabilir. Bu da zaten ne olacak? Üçüncül tüketici olacak. Üçüncül tüketici. Bizden istediği neresiydi gençler? İkinci trofik düzey. Şurası. İkinci trofik düzeyimizde üretici ile beslenen otçul bir canlı var. Fotosentez yapabilir mi? Hayır. Fotosentezi kim yapar? Üretici canlılarımız yapar. Bu sayede hem kendi besinlerini hem de diğer canlıların besin ihtiyacını karşılamış olurlar. Otçul dediğim canlı bir hayvandır ve fotosentez yapamaz arkadaşlar. Herbivor beslenir, doğru. Hatırlayın, bu herbivor ne demekti? Otçul demekti. Doğrudur. İkinci trofik düzeyde birinci trofik düzeyde yer alan üreticileri yiyen, yani otla beslenen otçul bir canlımız karşımıza çıktı. Burası doğru oldu. Selülozu sindiren bakterilere sahip olabilir. Evet olabilir çünkü otla besleniyor. Ot içeriğinde ne var? Selüloz var. Dolayısıyla selülozu sindiren bakterilere sahip olabilir. Hangileri doğrudur dediği için ikinci ve üçüncü öncül bizim için doğrudur. Cevabımız Edirne olur. Biyoloji soru çözümlerimizi tamamladık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.